Evet arkadaşlar, Lezzet Hanemm sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir tatlı yapacağız. Malzemelerimiz bir litre süt, bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker ve bir limon kabuğumuz var. İlk baş öncelikle sütümüzü tenceremize koyacağız. Daha sonra irmiğimizi boşaltıyorum. Şekerimizi koyuyorum. Limon kabuklarımızı da koyup kısık ateşte ocağımızda kaynatana kadar karıştıracağız. Hemen şimdi ben ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, ocağıma aldım. Altını kısık ateşte yaktım. Kaynayana kadar bir güzel karıştıracağız. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Çok lezzetli bir tatlı olacak. Evet hanımlar, muhallebimiz oldu. Şimdi ben soğuk suyla ıslattım kalıbımı. Siz de ıslatın ve daha sonradan kalıbımı güzelce düzleştirdikten sonra dolaba soğumaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika soğuyacak. Daha sonra üzerine meyveli sos yapacağız. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, sosumuz olmaya başladı. Altını hafiften açacağım.
İsterseniz bu tatlının üzerine, e, çikolata sosu dökebilirsiniz. E, daha farklı şeyler yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben meyveli sos tercih ettim. Sosum kaynadı. Tatlım soğuduktan sonra tatlımın üzerine dökeceğim. İkisinin de soğumasını bekliyorum ki hiçbiri yumuşamasın. Şimdi meyveli sosum hazır. Altını kapatıp beklemeye bırakıyoruz.